Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz daha koton ve lila kağıdın halka arz talep toplamaları sonuçlanmadan, daha halka arz sonuçları gelmeden, kaç kişi katıldığı belli olmadan SPK bir sürpriz yapmış. İki yeni halka arzı onay vermişti. Bir tanesi Koç Metalurji, bir tanesi Altınay Savunma'ydı. Koç Metalurji'nin Koç MT kısa kodlu onaylı izahnamesi yayınlandı arkadaşlar. Gelecek hafta 9 ve 10 Mayıs tarihinde talep toplamalar yapılacak. Perşembe Cuma günü ve çok önemli, çok sorun oluyor. Katılım endeksine uygun arkadaşlar. Katılım endeksi biliyorsunuz faiz dini hassasiyetleri olanlar, faiz hassasiyeti olanlar katılım endeksine uygun olduğu, faiz konusunda sıkıntı olmadığı buradan belli olabiliyor. Bireysel eşit dağıtım, yurt içi yatırımcıya %70, yurt içi kurumsala %30, bireysele %70, kurumsala %30. Kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olur, bunlar hakkında tablomuzu oluşturacağız, sizlerle paylaşacağız. Katılım endeksine uygun 9-10 Mayıs Koç Metalurji. Henüz Altınay Savunma'nın onaylı izahnamesi gelmedi. Onun tarihleri ve katılım endeksi belli olmadı ama %90 ihtimalle onun da katılım endeksine uygun olduğunu tekrar söyleyelim. Bakın Koç Metalurji'de bireysele 87,5 milyon lot ayrılmış. 20 lira 50 kuruştan halka arz olacak arkadaşlar. Gayet güzel. 2 milyar 562 milyon TL'lik. Aslında çok afaki derecede büyük olan bir halka arz değil. Umuyoruz güzel yerlere gidecek. Onaylı izahname bir gelsin. Gelen paranın nerelerde kullanacağı hani taslak izahnamede belliydi. Cüzi bir miktar borç vardı. Onaylı izahnamede bu değişecek mi? Bunu göreceğiz. Detaylı bilgiler geldikçe biz sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Tekrar edelim. Haftaya Perşembe ve Cuma günü talep toplamaları yapılacak. Katılım endeksine uygun arkadaşlar. Gayet iyi. Büyük bir ihtimal koton ve lila kağıdın da sonuçları en geç pazartesi sabah belli olacak. O da çarşamba günü işleme başlasa perşembe cuma günü talep toplamaları olacak Koç Metalurji'nin. İnşallah onlarda bir satış gerçekleşmez. Yani aslında ardı arkasına halka arz onayı gelmesi çoğunlukla yatırımcıyı bu konuda tedirgin ediyor. Acaba önceki halka arzları yeni halka arzlar için satış olur mu? Göreceğiz bakalım. Koç Metalurji haftaya Perşembe Cuma günü talep toplamaları yapılacak. Bireysel eşit dağıtım halka arz menüsünden yapılacak. Dediğimiz gibi %70 yurt içi bireysele, %30 yurt içi kurumsala ayrılmış durumda arkadaşlar. Hayırlı olsun şimdiden söyleyelim. Bakalım sonuçlar geldikçe de sizlerle paylaşacağız. Şu an kotonu ve lilayı bekliyorum. Bir sürpriz bekliyorum. Biz buradayız. Görüşürüz.